Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Kazan Bebe firmasına konuk olduk. Firma satış sorumlumuz Sayın Murat Turgut ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Murat Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey, TÜYAP'tayız, fuardayız. Gerçekten farklı bir coşku, farklı bir heyecan. Burada çünkü dünya konuklarını ağırlamanın ayrı bir heyecanını yaşıyoruz hep birlikte. Belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Fuarlar nasıl gidiyor diyelim o zaman.
Fuarlar, genelde biz yurt dışı fuarlarına katılıyoruz.
Hı.
Yani kurulduğumuzdan beri, daha doğrusu ilk baştan anlatmamız gerekirse firmamız 1980 yılında birçok iç giyim firmasında beşiği olarak Yeşildirek piyasasında, yani Yeşildirek piyasası malum birçok iç giyim firmasının çıktığı bir yer.
Değil mi? Kalbinin attığı yer Yeşildirek, çocukluğumuzdan beri.
Kalbinin attığı yer, yeşerdiği yer Türk iç giyim firmaları bakımından Yeşildirek'te kuruldu. Daha sonra şu an iki tane satış mağazamız var. Laleli'de ve Mahmutpaşa'da. Burada misafirlerimizi bekleriz.
Ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz. Galiba bu anladığım kadarıyla fuar iyi gidiyor. Yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek daim olmasını diliyoruz hep birlikte. Ve tabii ki gelelim bu muhteşem ürün yelpazesine. Çünkü dile kolay gerçekten 1980'lerden bugüne bizlerlesiniz. Hep aynı kaliteyle bizlerle buluştunuz. Artık Kazan bir marka olmuş durumda bebe sektöründe. Sanıyorum sizlere ikinci, üçüncü nesil olarak da bu markayı korumak ve ilerletmek geliyor.
İnşallah.
Biraz evvel vurguladığınız gibi iki tane şubemizle hizmet veriyoruz dediniz. Tabii ki iç piyasa anlamında Türkiye'm ve dış piyasa olarak ihracata yönelik çalışmalar var. Hangi ülkeler bunlar?
Genelde Rusya, Kazakistan, efendime söyleyeyim, Azerbaycan, Romanya, Bulgaristan, bu tür bölgelerde. Zaten imalatımızın 3'te 2'si genelde ihracata yönelik.
İhracata yönelik. Hemen imalat deyince buraya da bir parantez açmam gerekiyor.
Tabii ki zaten bizim perakende satış noktamız yok. Biz direkt toptan satışımız var.
Değil mi? Showroom'umuz var ve imalat yerimiz var.
Tabii.
Kaç metrekarelik bir alanda bu şeyi sağlıyoruz, üretimi?
Yaklaşık 33 kişilik bir kemikleşmiş kadromuz var. Artık bunların vasıtasıyla üretimimizi gerçekleştiriyoruz.
Üretim gerçekleşiyor. İstanbul'da gene değil mi üretim yerimizde?
Tabii ki İstanbul.
Üretim tesislerimiz İstanbul'da bizlerle buluşuyor. Peki efendim ürün yelpazesinden bahsedelim. Kaç yaş grubu?
6 ay, 12 ay, 18 ay bebe grubu, 1-6 yaş arası çocuk grubu ve 7-12 yaş gez, 7-16 yaş garson var.
Hemen hemen tüm kesimde varsınız. Çünkü ihracata yönelik olunca 16 yaş grubunu genç kızlarımız da giyinebiliyor. Bu anlamda çok şanslıyız. Bütün kesimlere hitap ediyorsunuz. Peki efendim uzun yıllara dayanan bir firma olarak, bir üçüncü nesil olarak konuşuyorum sizinle. Hedefler de bu doğrultuda büyük olmalı diye düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefimiz genelde şu an biz yurt içinden ziyade uzun zamandır yurt dışı fuarlarımıza katılmamız vasıtasıyla yurt dışında daha fazla bilinir olduk. Amacımız orada yakaladığımız ivmeyi yurt içinde de yansıtabilmek, tekrar buraya da bir dönüş yapabilmek. O yüzden zaten bu seneki FEXPO fuarına katıldık. Düzenli olarak da gene fuarlarla tekrar kitlemize yardım etmeye çalışacağız.
Değil mi? Türkiye'mde bu muhteşem ürün yelpazelerinden yararlansın istiyoruz. Çünkü burada 0 yaş grubundan dedik 16 yaş grubuna kadar bizlerlesiniz. Peki efendim bunların üretimi yapılırken nelere dikkat ediliyor? Neden ben kazanı tercih etmeliyim dersem Kazan Bebe?
Biz sektördeki birçok rakibimize göre kalitemizi daha evvelden, yani uzun zamandır yüksek standartlarla yapıyoruz. Çocuk sağlığı konusunda özellikle en ehemmiyet verdiğimiz konu, ürünlerimizde, materyallerimizde kesinlikle çocuğa zarar verebilecek herhangi bir katkı maddesi, kanserojen herhangi bir ürün bulunmamakta. İmalatımız tamamen kendimize ait. Yani herhangi başka bir fason imalatımız yok.
Hemen buradan şunu anlıyorum ki sevgili müşterilere duyurulur diyoruz. Çünkü ürün yelpazemizin sonuna kadar arkasındayız.
Muhakkak garantili ürünler.
Değil mi?
Baskımızdan aksesuarına kadar her şeyi de zaten garantimizde. Zaten
Çünkü çocuk deyince böyle cıvıl cıvıl renkler geliyor aklımıza. Bu anlamda da boya ve kimyasallar çok çok önemli değil mi?
o şu an artık geçti çünkü gelişen teknolojiyle artık baskılı, mesela bu sezonun modaları arasında tekrar baskılı ürünler çocuklar için biraz daha göze hoş geldiğinden ötürü daha çok tercih ediliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Efendim ben de çok çok teşekkür ediyorum. Bu muhteşem ürün yelpazesinin daha da genişleyerek ama hep aynı kaliteyle uzun yıllar, hatta diyelim ki 4. 5. nesiller boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, TÜYAP'tan, Kazan Bebe'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Uzun yıllara varan bu keyifli geçmişten sonra artık bebe sektörü deyince marka belli diyoruz. Kazan, söz merkez stüdyolarında.